Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda Legoland İstanbul'dayız. Evet, hadi bakalım şöyle ufak ufak girişe doğru gidelim. Giriş ve fiyatlarla alakalı bilgileri şimdi sıradaki akışta videoda gelecek size, orada izleyebileceksiniz. Fiyatlar ve e, neleri kapsadığı tüm detaylı bilgiyi hepsini vermiş olacağım. Videonun devamında, ortalarında o video o kısımda gelecek. Burası ilk giriş kısmı. Girişte hemen bir fotoğrafınızı çekiyorlar. Daha sonra bu sizin karşınıza çıkıyor parayla satın alma olarak. O yüzden burada böyle bir resim çekiyorlar. Sonra bir girişte bir tanıtım oluyor ve kapı açılıyor ve bu alana geliyorsunuz. Burada da küçük bir tanıtım, bir anlatım olacak. Oyun oynanacak. Ondan sonra kapı açılıp tek içeriye giriyorsunuz. Yani böyle bir görev görev oda oda yapmışlar. Bu şekilde. Şimdi buradaki e, olan mevzuyu, olan biteni izleyelim hep beraber. Sizler de görün bakalım nasıl bir oyunmuş, neymiş, ne değilmiş.
Umarım. Arkadakiler acele edin. Şimdi bu tur boyunca bu çok özel sarı bloğa dikkat etmenizi istiyoruz. Bunu gördüğünüzde Lego diye bağırın. Biraz dikkat istiyor ama endişelenmeyin. Size yardımcı olacağız. Şimdi deneme yapalım. Lego üç bloğu da bulmayı başarırsanız harika bir ödül kazanacaksınız. O halde dikkatli bakın.
Herkes iş başına. Başlıyoruz. Burası Lego tasarımcılarının sihir yaratmak için hayat... Hepinize bravo.
Anladın mı mantığı? Bununla kendini seçip eğer ha tamam bu olsun diyorsan buna basacaksın.
Tasarımcılar bilim ve günleri kesinlikle çok seviyor. Fakat yaptıkları her şeyin temelinde müthiş Lego parçaları var.
Bir Lego parçasının nasıl yapıldığını
Hadi bakalım.
Tekrar yap ha bak oradan.
Bir seçin ve boya uygulamak için düğmeye basın.
Bir bak böyle hepsine ne var? Aa ben sakallı yapayım, ben sakallı yapayım.
karakterlere dikkat edin. Biraz şımarık olabilirler.
Ha seç bak. Seç bir daha seçebilirsin.
Hepinize bravo.
Şimdi gidecek bir daha seç.
Çok iyi gidiyorsunuz.
Son birkaç saniye.
Ve süre doldu. Sence de güzel olmadı mı Bonnie?
Hayır.
Kapı açıldı hadi. Göre görevi tamamladınız, kapıyı açtınız.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Hadi bakalım. Ve buradaki oyun da tamamlandıktan sonra böyle bir oyun, başka bir oyun alanı daha var. Buraya girmeden de pas geçebilirsiniz. İlk girişte bize biraz böyle korkunç gibi geldi. Çocuklar biraz korkar gibi geldi ama alakası yok. Hatta bizim kız birazcık e, numara yapmaya başladı. Yani e, bir arıza çıkarıyordu. Korktu, e, anını söyledi, binmeyeceğini söyledi ama içerisi gerçekten öyle değil. Yani üç dört tur bindik buraya. O yüzden böyle dış görünüşe aldanıp da korkar diye düşünmeyin. Gayet zevkli ve keyifli. Zaten şimdi bakın geldi içerisi de. Hep beraber izleyelim tekrar. Evet, yazıdan da, sol alttaki yazıdan da okuduğunuz üzere bu tarz aktivitelerin içeride bu da dahil olmak üzere her şey giriş ücreti fiyatına dahil. Bunu da tekrar söylemiş olayım.
Ek olarak da şu bilgiyi vermek isterim. Bunlara defalarca istediğiniz kadar binebilirsiniz. Bu oyunları oynayabilirsiniz. Serbest. Ama şöyle bir kriter var. Atıyorum tam bir tur döndünüz, işte geldiniz o biniş yerine. Eğer sıra yoksa hiç inmeden devam edebilirsiniz. Ama eğer binmek isteyen kişiler varsa, sıra varsa iniyorsunuz, sıraya girip tekrar biniyorsunuz. Yani tek kriter bu. Onun dışında sınırsız, ekstra bir ücreti yok. Gayet böyle güzel bir sistem kurmuşlar. Lego Prensesi. Vurun yarasalar, örümcekleri.
Yumurtalarına yaklaşmalarına izin verme.
Prensesi kurtarın, vurun. Örümcekleri vurun. Karşı duvarda düşmanlar. İşte en başta çekildiğiniz, o girerken çekildiğiniz fotoğraf burada karşınıza çıkıyor.
Yok, video çekiyorum şu an.
Burada isterseniz albüm gibi kapaklı böyle bir şey de satın alabiliyorsunuz. iki yüz yetmiş liraydı fiyatı, artık değerlendirme size kalmış. Gel. Sıra sıra. Önce gir buradan, ortadan çık. Tamam Elif, sen gel o zaman. Lego treni geçiyor. Gir, gir. Sarı yanıyor. O ne? O düğme ne? Tamam. Dur bekle, yeri bak. Çöpü koyuyor yerine. Ya ne yapıyorsun? Evet, sıra sıra yapın. Aa, gol atacağım şimdi ben burada, gol. Çalışıyor, bekliyorum şimdi. Gol atacağım ben, bak seyret. Bitirdik golü ya.
Ben yaptım. Bak buradan.
Hadi sinemaya, hadi sinemaya. Ve üç boyutlu harika bir sinema. Ee, gözlükle giriliyor. O girerken alıyorsunuz. Bu da ücrete, giriş fiyatına dahil. Bu da ücretsiz içeride. Ee, yani üç boyut her şeyi size yaşatıyorlar. Suyu, rüzgarı falan filan her şeyi hissediyorsunuz. Kesinlikle girin. Burada kesin bir film izleyin. Kesinlikle değer. İçeride böyle oyun alanları var.
İçeride oyun alanları var bu şekilde böyle bu katta. Üst katta var. Şimdi üst kata da çıkacağız. Böyle Lego havuzları. Burada da sinema var. Yine mükemmel bir ee, oyuncak mı diyeyim artık. Ne diyeyim buna? Bilemedim. E, bu da giriş ücretine dahil. İçeride ekstra bir ücret yok. Sınırsız biniş. Sinemaya da istediğiniz kadar girebilirsiniz dediğim gibi ama çıkıp sıra varsa sıraya giriyorsunuz. Sıra yoksa inmeden devam edebilirsiniz. Tek kriterleri bu. E, buna dikkat ediyorlar. Bu dönme dolap, yani dönme dolap da değil de işte bu dönen oyuncak pedallı bisiklet pedalı var. Bisiklet pedallarını çevirdiğiniz müddetçe yukarı kalkıyor, yükseliyor. Pedal çevirmeyi bıraktığınızda da tekrar aşağı iniyor. Böyle keyifli, değişik bir e, oyuncak yani. Ger- gerçek bizim bile hoşumuza gitti gerçekten. Bir yetişkin olarak son zamanlarda bu kadar eğlenmemiştik. Evet, Legoland'a gelirseniz çantanızı, ıvırınızı, zıvırınızı dolaplara koyabilirsiniz. Ücretsiz. İçeride her şey ücretsiz bu arada. Sadece girişteki verdiğiniz paranın dışında içerideki işte bu dönme dolap gibi, dönme dolap değil de işte binilen bir oyuncak diyeyim, böyle dönüyor. O sinema var, sinema, dört D sinema. İşte başka ne vardı aktivite olarak? Aktivite ya içeride her şey ücretsiz, dolap da ücretsiz. Çantayı koyuyoruz. Diyor ki dolap kapağını kapalı, en fazla dokuz rakamlı bir şifre girerek kare tuşuna basınız diyor. Şifremi giriyorum. Dolap kilitlendi. Lütfen kontrol ediniz. Ettik. Açmak için belirlemiş olduğunuz şifreye girerek kare tuşuna basın diyor. Bir deneyelim de. Kare açıldı. Çok basit.
Anne yapar. Baş. Tamam tamam.
Ve üst kata geldik. Üst katta böyle bir oyun alanı var. Buraya giriş de ücretsiz. Buraya girip istediği kadar oynayabiliyor çocuklar ve siz de aynı katta buranın hemen karşısında kafe var. O kafeden de istediğinizi yiyip içip orada oturup dinlenebiliyorsunuz. Burası da partilerin ve doğum günlerinin yapıldığı e, oda. Üzerindeki buradaki telefon numarasından bilgi alabilirsiniz. Fiyat veya vesaire için o detayları biz hiç sormadık. E, ve burası da kafesi. İşte kafede klasik. Böyle çok çeşit yok. Onu söyleyeyim. Yani hamburger, tost, içecekler, çay, kahve. Ve yukarıda yine üst kattayız, hala devam ediyoruz. Burada böyle oyun alanlarının yine olduğu, değişik değişik böyle şeylerin olduğu, karaoke falan da var. Yani böyle bir yer, kafenin olduğu yer, bol oyun alanı yapmışlar. Mantıklı. Hani siz oturup dinlenip işte çayınızı kahvenizi ne bileyim bir tost hamburger falan işte bir şeyler yiyip içerken buralarda çocuklar da bu oyun alanlarında oynasın. İşte ben de böyle oturuyorum. Siz de dinlenin diye çok güzel düşünülmüş bir alan.
İnebilirsin, inebilirsin hadi.
Evet, hızımızı alamadık. Sinemaya tekrar giriyoruz. Bu sefer başka bir film. Yani üç film var arka arkaya yarım saatte bir oynatıyorlar. Hızımızı alamadık, tekrar giriyoruz. Çünkü çok beğendik. Yani su da geliyor, rüzgar da geliyor. Böyle çok, ya çok hoşumuza gitti. O yüzden yeni film, buna bir daha girdik.
Bu sefer güzel bir yere oturun. Geç. Babanın yanına gel.
Bu başka bir izlediğimiz film.
Sen çantayı aç. Beni taşıyor.
Ve çıkış çıkış Lego Store'la beraber çıkış yapıyorsunuz. En son Lego Store'a giriyorsunuz. Buraya geçtikten sonra, çıkış yaptıktan sonra bir daha içeri giriş yasak. Yani tek biletle sadece buradan çıkışta bir daha giriş yok. Ona göre zaten orada da söylüyorlar. Ona göre bilginiz olsun. Bu store'dan da girdiğimiz yere tekrar gelip oradan çıkış yapıyoruz. Videonun sonuna geldik. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.